İyi akşamlar dostlar. on dokuz Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar, taban ve tavan olan hisselere bakalım şöyle. Bir hisse yirmi dokuz gün arkadaşlar taban olma olasılığı var. Tabi bu ne? İstatistiksel bir durumdur arkadaşlar. Yani yirmi dokuz olmayabilir, bir olabilir, hatta hiç olmayabilir ama istatistiksel olarak yirmi dokuz gün arkadaşlar taban olma ihtimali var. Tabi bunları kimler görüyor? Aşağıda katıl butonundan destek üç üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olan arkadaşlarımız bunları görebiliyor. Aynı zamanda tavan ve taban olan hisselerin arkadaşlar tavan ve taban, e, olma ihtimallerini tekrar buralardan görme ihtimaliniz var. Bu dediğimiz arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar tabanda ve tavanda beklenen adetler. Reeder iki milyon adet, Ecogreen üç milyon ki Ecogreen arkadaşlar bugün tabandan tavana, tavandan da tabana. Yani resmen avladılar. Milleti avlayıp avlayıp durdular. Gezinomi dokuz yüz on dokuz bin adet, Adese on dokuz bin adet, Lider yüz kırk üç bin adet, Bordeso'da iki milyon adet tabanda bekliyor arkadaşlar. Bunlar tabi yarın silinecek ama bunlar tabi satım iştahı yönünde bize en azından fikir verebiliyor. Tavan kısmına baktığımız zaman Ata Gayrimenkul arkadaşlar seksen bin adet tavanda bekliyor. E A O'nun dört milyon dokuz yüz, E R C B'nin yüz kırk yedi bin, SkyLP elli bin, Bahadır Kimya yüz yetmiş dört bin, Saner'in de beş yüz on iki bin adet tavanda bekleyen emri var. Bunlar da alım iştahını gösteriyor arkadaşlar. Tabi bunlar yarın siliniyor. Daha sonra bu akşam siliniyor. Yarın yeniden başlayacağız. Ama en azından fikir verebiliyor. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız arkadaşlar. Üye olmayı da unutmayın.